16 yaşında boyu tam 2.18 olan NBA oyuncusunun kim olduğunu biliyor muydunuz? Yanlış duymadınız. 16 yaşında tam 2.18. NBA tarihinin en uzun 3 oyuncusundan biri olan Tacko Fall, katıldığı bir podcast'te çocukluğundan bahsetti. 2.29 boyuyla tarihin en uzunlarından olan Fall, henüz 10 yaşındayken boyunun 1.95 olduğunu dile getirdi. Senegal'de doğan Tacko Fall'u 2011 yılında Senegalli basketbol koçu Ndiaye bir arkadaşından duyarak keşfetti. Sokaklarda çok uzun boylu bir genç olduğunu duyması ardından Tacko Fall'u profesyonelliğe doğru yöneltti. Fall'un açıklamasına göre keşfedildiği 16 yaşında ise boyu tam 2.18'di. 2019'da Boston Celtics ile NBA'ye giriş yapan Tacko Fall, ligde bulunduğu 3 sezonda 37 maçta forma giydi. 2022 yılında Çin'e transfer olan Nijeryalı uzun kariyerine hala Çin'de devam ediyor. Bu gibi bilgiler için NBA Digitale kanalına abone olmayı unutmayın.